Selamünaleyküm. Allah gecemizi gündüzümüzü hayır eylesin inşallah. Tasavvuf Vakfı Hanımlar Eğitim Platformu'nda akaid derslerimize bu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günümüz akaid problemlerine değiniyoruz. Ee, yaklaşık e, bir aydan beri. Şimdi yine aynı e, problem üzerinden bu haftada devam etmeyi e, inşallah niyaz ediyoruz. Bu haftada yine hadis inkarcılarının tutarsızlıklarından, kendi içindeki çelişkilerinden bahsetmeye gayret edeceğiz. Yine farklı ayet-i kerimeleri, yine farklı iddiaları öne sürerek hadisleri inkar ettikleri meselelere inşallah bizler burada onların e, doğru bir yaklaşımla yaklaşmadığını, e, işi çarpıtmaya çalıştığını inşallah e, hep beraber burada değinmiş olacağız. Bu konuda bizleri muvaffak eylesin. E, önceki haftalarda belirli ayetlere değinmiştik. Onların belirli bir iddiaları vardı. Hem de ayet-i kerimeler üzerinden. Fakat e, biz bunların şöyle genel bir toparlayacak olursak, biz bunların o iddialarının içerisinde şunu fark ettik ki ayet-i kerimenin siyakına ve sibakına, yani öncesine ve sonrasına hiçbir şekilde bakmayıp sadece kendi fikirlerinin işine gelecek, kendi fikirlerini destekleyen kısmı ayet-i kerimelerde cımbızlayıp alıp o şekilde piyasaya sunmaları e, ve bu şekilde bu sundukları e, meta üzerinden de rant sağlamaya çalıştıklarını hep gördük. E, yani bu zamana kadar e, bu beşinci herhalde haftamız. Bu beş haftaya kadar e, hep böyle bir cımbızlama politikası, e, kendi işine gelebilecek şekilde ayet-i kerimeleri eğip bükmeleri, bunları gördük. Yine bu, bugün de farklı bir iddiaları, farklı bir ayet-i kerimeden e, esinlenerek bizlere sundukları iddiasından bahsedeceğiz. Yine bir ayet-i kerime ile inşallah e, devam edeceğiz. Önce e, hamdelemizi ve salvelemizi yapalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. <clears throat> Evet, bu haftaki e, iddiaları şu, hadis inkarcılarının. <clears throat> Casiye suresi altıncı ayet-i kerime. Mealen okuyorum.
Allah'ın ayetlerinden sonra hangi hadise inanacaklar? Burada hadis kelimesini e, direkt şimdiden açıklayayım. Arapçada hadis söz demek. Yani bizler hadis-i şerif dediğimizde şerefli söz, yani en şerefli, en üstün söz olarak Efendimizin e, sözleri olduğu için hadis-i şerif şeklinde beyan ediyoruz. Yani bu ayet-i kerimede aslında hadis de, dediğimizde söz anlamına e, geldiğini, yani normalde herkesin, daha doğrusu <clears throat> böyle iddiaya, e, iddia sahipliği yapacak, bu kadar da cesaretli olacak bir insanın yani en azından e, bu kadar bir bilgiyi bilmesi lazım gerektir diye düşünüyorum ki hani e, en azından bir iddia ettiğin zaman altı, yani zemini biraz dolu olsun, e, biraz ayakların e, yere sağlam basarak konuş diye e, insana bu şekilde söylerler. Şimdi e, onların Allah'ın ayetlerinden sonra hangi söze inanacaklar? Casiye suresi altıncı ayet-i kerimeyi öne sürmeleri. Aynı zamanda yine Mürselat suresinde de geçiyor. E, hadis kelimesi, yani söz olarak hadis kelimesi. Diyor ki orada da artık bundan sonra hangi söze, yani hangi hadise iman edecekler? Şimdi burada Kur'an ve Kur'an'la birlikte açıklayıcı, e, detaylandıran, kural getiren kitaplar ya da sözler, yani parantez içinde hadisler diyebiliriz. <clears throat> Bu şekilde olduğunu söyleyenler için Allah ayet-i kerimede bu şekilde buyurmuştur denilmektedir. Yani onlar e, diyorlar ki, reformistler diyebiliriz, hadis inkarcıları diyebiliriz. Diyorlar ki Allah e, Kur'an dururken hiçbir söze, hiçbir e, kitaba, hiçbir kurala e, itibar etmememiz gerektiğini söylüyor. Bakın diyor, işte Arapçada da hadis şeklinde geçiyor e, kelime. Yani apaçık meydanda şeklinde bize bu şekilde iddialarını sunuyorlar. Şimdi biz de onlara cevap olarak diyoruz ki bu ayetlerin hepsinde de söz konusu olan bu hadis kelimesi Arapçada söz anlamına gelir. Yani bildiğimiz bu e, hani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle hiçbir ilgisi yoktur. Zaten <clears throat> Kur'an'da, çok özür diliyorum sesimden dolayı, hakkınızı helal edin. Ee, Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> hadis kelimesinin e, söz anlamında kullanıldığının en büyük delili ise yine Kur'an-ı Kerim'dir. Biz bunu nereden anlıyoruz? Zümer suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimeden anlıyoruz. Ayet-i kerimede diyor ki Allah hadisin en güzelini indirmiştir. Yani sözlerin en güzelini indirmiştir. Şimdi hadis-i şerif Efendimiz'e mahsus, sallallahu aleyhi ve selleme mahsus bir e, sözse Allah hadisin en güzelini indirmiştir. Yani Allah hadisin en güzelini indirmiştir derken Allah'ın hadisi Hadis-i şerif mi oluyor? Yani Efendimizin sözleri hadis-i şerif. Şimdi Allah hadisin en güzelini indirmiştir derken demek ki burada hadis kelimesi hadis-i şerif değil, söz anlamında kullanılıyor. Yani bakın hiçbir hadis-i şerif, hiçbir e, mantıki bir e, işte akıl yürütme yapmadan yine onlara Kur'an-ı Kerim'den, yani kendilerinin iddia ettiği Kur'an-ı Kerim'den bizler yine delil getirmiş olduk. E, ve hatta Casiye suresinin altıncı ayetin öncesi şöyledir. Yani onlar diyordu ya hani e, onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanıyorlar diye. Şimdi burada yine e, dersimizin başında söz ettiğimiz gibi yine bir cımbızlama olayı, yine bir böyle işine geleni e, ayet-i kerimenin, ayet-i kerime uzun mesela diyelim. E, diyelim ki bir ayet-i kerimede çokça cümle e, içerebilir. O cümlelerden istediğini istediği e, şekilde alıp bizim önümüze koymuşlar. Yine Casiye suresinde olduğu gibi. Şimdi biz de diyoruz ki Casiye suresinin öncesi şu şekilde. Yani Kur'an-ı Kerim'i eğer ki biz öncesiyle sonrasıyla bağlantılı bir şekilde okumazsak yani ne dediğini tam anlayamayız ki. Hani onların bunları biliyor olması lazım. Çok ilim ehliler ya. Hani e, ya da kendilerini daha doğrusu o şekilde tanıtıyorlar ya. Hani sizler hadis-i şeriflere körü körüne inanıyorsunuz. E, aslında öyle bir şey yok. Yani kendileri çok biliyor. İki meal okumakla e, nasıl diyelim oradan cımbızlamalar yapar, yaparak e, çok böyle büyük ilim, büyük bilgi sahibi olduklarını iddia ediyorlar ve kendilerini de o şekilde kandırıyorlar. E, ama dediğimiz gibi sadece kendilerini kandırırlar. Çünkü Casiye suresinin altıncı ayetin öncesi şu şekilde. Diyor ki Allah-u Teala, gece ve gündüzün peş peşe müddetlerinin uzayıp kısalmasında Allah'ın gökten bir rızık yani yağmur indirip onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde, rüzgarları evirip çevirmesinde, akıllarını kullanıp düşünecek kimseler için Allah'ın kudretine ve hikmetine dair birçok deliller vardır. Yani ayet-i kerimede Allah'ın varlığının e, ve birliğinin, yani bunların delillerinden bahsediyor. Ve daha sonra işte hani e, kainatın yaratılışından e, ve daha pek çok şeyin hakikatten e, bahseden bunlar, yani bu ayet-i kerimeler Allah'ın ayetleridir ki diyor. Şimdi bağlayacağız altıncı ayet-i kerimeye. Gerçeğin ta kendisi olarak sana okuyup beyan ediyoruz. Yani Allah'a ve onun ayetlerine inanmadıktan sonra onlar acaba hangi söze inanacaklar? Yani hangi hadise inanacaklar?
Şimdi ay- ayet-i kerimenin başı bu şekilde. Yaratılıştan, kainatın yaratılışından ve pek çok hakikatten bahseden bir mesele varken ve Casiye suresi şu şekilde bağ- bağlıyor. Onun ayetlerine inanmadıktan sonra. Ayet-i kerime aslında Arapçada delil demektir. Yani bu yaratılışın, bu hakikatlerin delillerine inanmadıktan sonra, buradaki ayetten kastımız bu. Hani onların bahsettiği gibi hani ayete inanmıyorsun, hangi söze acaba inanacaksın ya da hangi hadis-i şerife inanacaksın gibi bir hani bağlam yok. Yani şöyle düşünüyorum, bunu çok rahat bir şekilde e, yani ilahiyat lisans öğrencisi çok rahat bir şekilde bu gerçeği görebilir. Yani tutup da böyle bir e, mevzuyu nasıl e, bu şekilde delillendirmişler? Yani hani şöyle söyleyeyim, bir insan bile bile komik duruma düşmeyi nasıl göze alabilir? E, şu şekilde göze alabilir. Biraz bunun üzerine kafa yordum açıkçası. Yani zaten e, bize gülen gülsün, sıkıntı yok diyorlar. Ama biz yeter ki dini bilmeyip ama biraz da böyle dini ilgisi olan insanların kafasını bulandıralım. E, hadis-i şeriflerden de soğutalım. Bir kişi bir kişidir. Bu bize yeter. Mantığıyla anca hareket edersin ki e, bu duruma düşersin. Yani hani e, bunun başka açıklamasının olacağını düşünmüyorum. E, ya da e, dediğimiz gibi zaten e, tutulmuş insanlar, e, tutulmuş hani artık hocalar mı diyeyim, e, ilahiyatçılar mı diyeyim, artık kim e, bunu e, peşinden gidiyorsa, kim bu işin e, ipini çekiyorsa diyelim. Yani bu komik duruma e, düşüyorlar ve her defasında, bilmiyorum, yeni gelenlerimiz için de söyleyeyim, her e, defasındaki dersimizde hep bu komik kelimesi, yani isteyerek kullanmıyorum, e, gerçekten isteyerek kullanmıyorum ama hani böyle delillerini, e, iddia ettikleri delilleri hani e, biraz böyle altı dolu olsa, biraz zemini dolu olsa, hani gerçekten hani bunu kullanmayacağım ama bomboş bir iddia üzerine bu kadar seslerinin gür çıkması, yani Allah affetsin, gerçekten bana komik geliyor <laughs> ve istemeden de olsa komik kelimesini her defasında kullandığımı fark ettim şu an. Evet, bu şekilde e, Allah'ın varlığının delillerini anlatıp, yani bu delillerden, yani bu ayetlerden sonra artık hangi söze inanacaklar diye bitirilen bu ayette <clears throat> Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri manasındaki hadislerin ve bu hadislerden hani söz edilmesi ihtimal dahilinde bile değil. Biz bunu gördük. Yani çok e, hani böyle girift akıl yürütmeleri, girift ilim böyle bilmek tarzında e, nasıl diyeyim, böyle bütün ayetleri, tefsirleri, hadisleri, fıkıhı yutmak gibi bir hani durum da söz konusu değil burada.
Göz göre göre ve ayet-i kerimelerden yine delil getirerek bu şekilde onlara gerekli cevabı verdik. Ve böyle bir ihtimal olmadığı içindir ki hiçbir tefsirde de böyle bir görüşe de yer verilmemiştir. Mesela e, Taberi'nin, Zemahşeri'nin, burada hani e, tefsirlerde de bu görüşe yer verilmeyen tefsirleri söyleyelim. Razi'nin, Fahrettin Errazi, Maverdi'nin yani e, Kurtubi'nin, e, İbn Kesir'in, Beydavi, Nesefi, Şevkani, İbn Aşur, Alusi, Sabuni, Zuhayli gibi gibi gibi. Yani baktığımız zaman zaten hemen hemen tefsir literatürü de zaten bunlardan ibaret. Ee, hani burada işari tefsirleri zikretmedik. Onlarda zaten hiç böyle bir durum yok. Ee, böylelikle iddiaya göre, yani iddiadaki e, çürüklüğün, öyle söyleyeyim, altı boşluğun çok rahat bir şekilde biz e, bunun zahire yansımasını görüyoruz. Şimdi iddiadaki diğer ayete bakalım. Mürselat suresini demiştik ya, ellinci ayet-i kerimeyi. Şimdi burada da yine bir cımbızlama meselesi söz konusu. Çünkü e, ayeti e, yani siyak sibakına, yani şöyle söyleyelim, ayeti tamamen şu an size zikredeceğim. Çünkü onlar ne yapmışlardı? Cımbızlayıp almışlardı. Ne demişlerdi? Önce onu söyleyelim. Onlar artık bundan, yani Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar? Burada sözden kastımız Arapçada o şekilde, hani hadis şeklinde geçiyor. Arapçasında da o şekilde yazıyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlar artık bundan sonra, yani Kur'an-ı Kerim'den sonra hangi hadise inanacaklar? Evet, bu ayet-i kerimeyle bize gelmişlerdi. Fakat bu ayet-i kerimenin biz öncesini e, şu an zikredelim. Ne diyor ayet-i kerimede? İzin gününü yalanlayanların vay haline. Yiyin de biraz da metalanın. Çünkü siz suçlularsınız. İzin gününü yalanlayanların vay haline. Ve onlara rükû edin denildiği zaman rükû etmezler. İzin gününü yalanlayanların vay haline. Onlar artık bundan sonra, yani Kur'an-ı Kerim'den sonra hangi söze inanacaklar? Evet. Yani bu ayette de Allah'ın sözüne inanmayanlardan kastedilenler izin gününü inkar eden. Yani burada hani izin günü derken birçok tefsirin mutabık görüşü kıyamet günüyle alakalı. Yani kıyamet gününü inkar eden namaz kılmayanlardır. Şimdi biraz böyle e, düşünelim. Şu an böyle derslerimizin de e, nasıl diyeyim, derslerimizden de önceki derslerimizden de hareketle izin gününü yalanlayanlar, yani kıyameti, e, kıyameti yalanlayan ahireti de yalanlar haliyle ve namaz kılmayanlar. Aklınıza birileri geldi mi? Çokça derslerimizde bahsediyoruz, öyle değil mi?
İşte konunun e, bir önceki ayette de görüldüğü gibi hadis-i şeriflerin reddiyle hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Dediğimiz gibi hani e, halkımızdan böyle nasıl diyelim din bilgisiyle e, çok aşina olmayan ama gerçekten kalbinde böyle dine yönelik bir e, ısınma, bir hareketlilik bulunan kişilere yönelik başlatılmış, yapılmış bir çalışma bu. Yani diğer türlü hani dediğimiz gibi hani nasıl diyeyim böyle bir e, lisans, ilahiyat lisans bir, iki, hani birinci sınıf öğrencisi bile bunu çok rahat bir şekilde böyle olmadığını çözebilir. Ama bu e, böyle dediğimiz gibi halkımıza yönelik yapılmış, halkımızın e, nasıl diyeyim hani ilahiyat e, bölümünde okumaya, yani ne olacak sanki ilahiyat bölümünde okuyanın dini tam mı oluyor? Böyle bir şey yok. Yani din herkes için, her şey için, ilahiyatlar için veya imam hatipler için değil. Hatta öyle insanlar tanıyorum ki e, nasıl diyelim hani birçok ayet-i kerimeyi, hadis-i şerifi benim hani sırasını, sınıfı paylaştığım ilahiyatçı arkadaşlarımdan çok daha bilgililer. Yani aşırı. Hani ona sorsam bilmez mesela ilahiyatçı arkadaşıma veya İmam Hatip'teki bir birisine sorsam bilemez. Hani bunun e, dine olan e, yakınlığın, Allah'a olan yakınlığın e, nasıl diyelim dünyadaki makam ve mevkiyle hiçbir alakasının olmadığını e, buradan tekrardan belirtelim. Fakat e, onların hedef aldığı kitlenin e, dini bilgisi, dini bilgiyle büyümemiş, yani şu an zaten düzgün dini bilgi veren bir kurum, kuruluş, hani nasıl diyelim çok çok az. O yüzden halkımız böyle e, bu bilgilerden uzak büyüdüğü için ve de büyüdükten sonra e, yani kendisinin bir anlam arayışı, bir e, varoluş, yaratılış amacına yönel, yöneldiği zaman, yani dine yöneldiği zaman, hani bir meal okuyayım, Kur'an-ı Kerim benim kitabım sonuçta, e, ne anlatıyor, e, alayım elime bir okuyayım dediği zaman ve e, YouTube'dan da hani birkaç video izleyeyim bakayım bunlar ne diyor ayet-i kerimede dediği zaman zaten onlar şu an revaçta oldukları için direkt karşılarına da çıkıyor. Bu şekilde kapılıp gidiyor. Gençlerimiz olsun, yetişkinler olsun hiç fark etmiyor. Yaş fark etmiyor yani bunda. E, bununla alakalı e, maalesef ki başarılılar mı? Yani evet şu an başarılı gözüküyorlar ama yani gerçekten Allah'a inanan ve gerçekten dini böyle samimi bir şekilde yaşamak isteyenin e, ben bir şekilde Allah'ın e, onlardan uzaklaştırdığını, bir şekilde kendine ve hakiki dini e, eğitim alanlarına e, Allah'ın onları yönlendirdiğine inanıyorum. E, Rabbim hepimizi korusun inşallah. E, yani genç, yetişkin bu konuda hiç ayrım yapmayacağım.
Hatta hani şöyle ayrım yapmayacağım. Allah <laughs> ilahiyatçıları da korusun yani e, sapıtmaktan. Belki de en böyle e, kaymaya yakın olanlar belki de onlar da diyebilirim. Hani e, bu konuda e, gerçekten Allah kendisiyle, Resulüyle ve e, ulul emir dediğimiz emir sahipleriyle inşallah dinini yürütenlerden, e, dinini onlardan öğrenenlerden eylesin inşallah. Evet, bu hafta da yine hadis inkarcılarını andık. Ee, böyle her hafta hani konuyu her hafta bir ayet-i kerimeyi veriyoruz ki hem her hafta buluşalım hem de e, bu konu biraz bizde taze dursun. E, sürekli beynimizde böyle kazınsın. E, çünkü mesela atıyorum bir hafta işliyoruz. Diyelim ki ben bunları şimdi bir haftaya sığdırsam e, diğer haftalarda hiç konuşulmayacak veya unutulacak. Ama bu konu gerçekten e, mühim bir konu olduğu için böyle hani bizim işi içimize işleyene kadar ki nitekim hani tenzih ediyorum sizleri illaki işliyordur. E, fakat hani böyle her an kendi nefsimize bunları hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, inşallah bu hafta da değindik hadis inkarcılarına. Bakayım e, ne kadar haftamız kaldı? Bir. Aa, evet. Haftaya son gibi gözüküyor <laughs> hadis inkarcılarıyla alakalı. Evet, bizden kurtuluyorlar. Haftaya e, sekizinci iddiayla onların e, bize sundukları, gösterdikleri, daha doğrusu iddia demeyelim, bir cımbızlama sistemi diyelim. Cımbızlama ve kendilerine yontma e, sistemiyle e, yeniden bizim karşımıza çıkacaklar. Bizler de hakkın, hakikatin inşallah Rabbim bizleri dile eylesin. Onlara gerekli cevapları inşallah vermiş olalım. Evet. Bu konuyla alakalı söylemek istediği olan, sormak istediği olan varsa buyursun, yazabilir. E, mikrofonu da açabilirim. Mesela burada hemen ifşa edeyim. Esma Nur kardeşimi görüyorum. Evet, Esma Nur kardeşim e, bir ilahiyat inşallah e, mezun olmak için yola çıkmış birisi. E, yani bir ilahiyatçı, öyle söyleyeyim. Esma Nurcuğum, senin e, bu konuyla alakalı söylemek istediklerin varsa böyle taze ilahiyatçı olarak senden de bir şeyler dinlemek isteriz. E, evet, mikrofonunu açtım şu an. Müsait değilsen mesajla belirtebilirsin.
Yok, müsaitim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor canım. Buyurun.
Çoğu şey zaten sen çok güzel söylüyorsun, anlatıyorsun abla. Allah razı olsun.
Cümlemizden teşekkür ederim canım.
Yani sadece çok çalışmamız gerektiğini biliyorum ablaya. Çünkü onlar bizden çok daha e, çok çalışıyorlar. Bizden daha azimli olduklarını düşünüyorum. Yani en azından kendi açımdan öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Evet, kesinlikle. Ben de bunu ara ara söylüyorum.
Adamlar dediğin gibi cımbızlayıp cımbızlayıp önümüze koyuyorlar.
Evet.
Daha çok çalışmamız lazım. Efendimi daha çok dinlememiz lazım diye düşünüyorum kendi açımdan.
Evet, çok güzel yere değindin canım. Ee, Allah razı olsun.
Cümlemizden ablacığım.
Yani e, durum her yerde aynı. E, Çanakkale'de okuyorsun değil mi? Çanakkale'de okuyorsun diye biliyorum.
Evet.
Evet. Yani durum her yerde aynı. E, Çanakkale'deki birisi de evet çok çalışıyorlar diyebiliyor. E, nasıl diyeyim? Doğudaki bir e, arkadaş veya herhangi o, okuyan birisi de evet onlar çok çalışıyor. Yani ortak e, görüşlerimiz bizim şu: onlar çok çalışıyor. Evet, bu çalışmalarının tabii ki de altında yatan hani sebepler ilim aşkı, onların böyle bu e, Kur'an-ı Kerim sevdası tabii ki değil. Yani onların bu çalışmalarına, bu kendilerini komik duruma düşürmelerinin karşılığında e, yurt dışı ve yurt içi e, bazı lobilerden maddesel olarak, maddi olarak da e, faydalanmaları, nemalanmalarını da aslında bunun içine katabiliriz. Yani böyle ilim aşkı, Allah yolunda hani bir şeyler yapalım tarzında e, kesinlikle değil. Bunu şimdiden belirtelim. E, bunlar tutulmuş kişiler olduğu için her ay bunların hesabına belirli miktarlarda, e, hatta belirli de değil, böyle bol bol miktarlarda e, nemalandıkları için e, onlar da tabii ne kadar bol miktarda maddi yardım var o kadar şevkleniyorlar herhalde maddesel olarak. E, bu yüzden e, yani bizim de inşallah şevkimizin geldiği nokta hani e, fi sebilillah, Allah yolu, Allah için. Yani biz böyle bu noktayı yakalarsak onların çok çok daha ötesine geçeceğimize inanıyorum. Öyle düşünüyorum. E, bu noktada da e, Esma Nur kardeşime teşekkür ediyorum katkısından dolayı. Evet, derdimiz aynı.
Teşekkür ederim ablacığım.
E,
Allah razı olsun.
senden de inşallah canım cümlemizden. Derdimiz aynı çünkü karşı taraf belli. E, bu kadar sesinin çok rahat çıkmasının sebebi de Esma Nur kardeşimizin de, de değindiği gibi e, yani bu kesimin, ehli sünnet kesimin çok az çalışıyor olması. Yani e, nasıl diyelim, çalışalım, mesleğimizi el alalım, elimize alalım, ondan sonra e, bakalım hani gibi. Yani yine hepsi adına tabii ki de bu şekilde konuşmuyorum. E, ama gerçekten karşı tarafta hummalı bir çalışma var. E, karşı tarafın çünkü destekçileri onları maddi olarak da destekliyor. Nasıl diyelim? Mesela diyelim ki araştırma yapacak bir şehirde veya yurt dışında maddesel olarak, e, maddi olarak karşılıklarını veriyorlar. Adam hiçbir şekilde cebinden e, hiçbir kuruş çıkmadan çok rahat e, yurt dışına gidip çok rahat bir şekilde orada araştırmalarını yapabiliyor. Hani maddi açıdan hiçbir sıkıntıları yok. E, yani yurt dışı lobilerinden ve yurt içi lobilerinden desteklendikleri için.
Bu konuyla alakalı da e, Rabbim bize e, evi desteği inşallah e, nasip eylesin ki ediyor. Allah'ım, e, Allah'a çok şükür olsun. E, inşallah daha da şevklenip bu konuları böyle konuştukça, hepimiz de böyle çevremizde de konuştukça, yine bunu her derste e, belirtiyorum. E, bunları bu şekilde yeneceğiz. Yani evet, belki de e, o ayet-i kerimeyi çözümleyecek Arapça bilgimiz olmayabilir. E, ama yani mesela diyelim ki burada mı çıkmış mı? Neyse şöyle diyelim. Mesela e, Ebru Hanım, Ebru abla, Ebru doğru. Şimdi e, Ebru abla çevresindekilere hani bu dersten veya Efendimin öğretilerinden, ki nitekim zaten Efendim de her defasında e, söz konusu oldukça sürekli bunlardan bahsediyor. Diyelim ki çevremize anlattık. Çevremiz bunlara karşı uyanık olacak. Yani bizi Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den, sözlerinden uzaklaştırmaya çalışan her kimse bunun bir şekilde e, yani amac, amacının iyi niyetli olmadığını, niyetin iyi olmadığını bir şekilde öğrenecek ve ona yapmayacak. Hani illaki Arapça bilgisi olmasına gerek yok. Bizler de anlattıkça anlattıkça inşallah bu konuda e, karınca misali demeyeceğim. <laughs> Hani inşallah bu konuda bizler de e, Allah'ın neferleri olmuş oluruz. Rabbim inşallah nasip etsin. Evet, bakıyorum platforma tekrardan soru var mı diye. Yok herhalde. Konuşmak isteyen var mı? Şu an belirtebilir. Ben bak e, bakayım hemen. Evet. Pekala. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Allah razı olsun. Ee, inşallah haftaya yine e, son, son konuyla, yani hadis inkarcılarıyla alakalı son konuyla inşallah dersimizi bitireceğiz. E, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.